Öncelikle hoş geldiniz hepiniz. Kelebekler sınıfı olarak mezuniyet yeminimizi edeceğiz. Çocuklar, hepiniz anneleriniz görsün. Öbür elini koy. Ömer, gel değiştir. Hah, karşıya dön oğlum böyle. Herkes böyle karşıya dönsün. Hazırız.
Bir de böyle yemin ederken
Açıyorum. Kelebekler sınıfı olarak bizler.
Kelebekler sınıfı olarak bizler.
Okulda sevgiyi, saygıyı.
Okulda sevgiyi, saygıyı.
Paylaşmayı.
Paylaşmayı.
Paylaştıkça mutlu olmayı.
Paylaştıkça mutlu olmayı.
Başarıyı.
Başarıyı.
Başarmak için çaba göstermeyi.
Başarmak için çaba göstermeyi.
Öğrendik.
Öğrendik.
Şimdi ben.
Şimdi ben.
Büyüdükçe.
Büyüdükçe.
Atatürk'ün izinde.
Atatürk'ün izinde.
Cumhuriyetin bekçisi olacağıma.
Cumhuriyetin bekçisi olacağıma.
Zorluklar karşısında yılmayıp.
Zorluklar karşısında yılmayıp.
Hayallerime ulaşacağıma.
Hayallerime ulaşacağıma.
Doğruluk ve dürüstlükten ayrılmayıp.
Doğruluk ve dürüstlükten ayrılmayıp.
Vatanımı sevip koruyacağıma.
Vatanımı sevip koruyacağıma.
Yarınlara ışık olup.
Yarınlara ışık olup.
Geleceğe hep umutla bakacağıma.
Geleceğe hep umutla bakacağıma.
Ant içerim.
Ant içerim.
Bravo.
Şimdi müdürümüz Tansel Hocam bizlere konuşmamızı yapacak. Buyurun hocam, hoş geldiniz.
Açık alandayız. Aynı zamanda bizler aşı olmanın rahatlığıyla maskeyi açın. Kıymetli velilerimiz, anneler, babalar, değerli öğretmen arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Herhalde yeryüzünün en güzel manzarası ne deseler sanırım bu deriz. Hangimiz tekrar çocukluğumuza dönmek istemiyoruz ki, değil mi? Neden? Çünkü saflığın, temizliğin, doğruluğun, dürüstlüğün adresi çocuklarımız. Onlar bir yıldır bizimleydiler. İnanın öğretmen olmanın anlamı çocuklarla. Şu boş bahçe, bahçe çok güzel ama çocuklar olmayınca kuş seslerimiz olmuyor.
Allah'a şükürler olsun ki bu pandemi döneminde, salgın döneminde bütün dünya kavrulurken, ülkemiz sıkıntılar içerisindeyken şükürler olsun ki biz bu çocuklarımıza en azından 9 ay boyunca kapılarımızı açabildik. Onların eğitim ve öğretimlerine hiçbir aksaklığa meydan vermeden devam ettik. Biz bunun gururunu yaşıyoruz. Bu anlamda sizler bizim en büyük destekçimizdiniz. Sizlere hasreten teşekkür ediyorum. Bizlere güvendiğiniz için bu salgın döneminde yeri geldi annemize babamıza dahi gidemedik. Ama sizler bizlere güvendiniz, dediniz ki hocam biz çocuklarımızı size emanet ediyoruz. Bizler de bu bilinçle hareket ettik. Allah'a şükürler olsun ki bu süreç içerisinde salgından dolayı hiçbir sıkıntı yaşamadık. Herhangi bir hastalık yaşamadık, zora sokacak bir şekilde. Bu anlamda bütün öğretmenlerime, Meral hocama, peyderpey sınıflarımız mezun oluyor, törenler yapıyor ama emin olun ki bütün öğretmenlerim aynı hassasiyeti gösterdiler. Hepinize huzurlarınızda ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizler de bu güzel günde, bu heyecanlı anımızda, çocuklarımız çok heyecanlıydı, eminim fark ettiniz. Öğretmenimiz aynı şekilde bizler mezun oluyormuşuz gibi. Hani hem böyle çok büyük bir mutluluk hem de bir burukluk bizim için. Gönderdiğimiz her çocuğumuzu mezun ediyoruz ama emin olun ki en az lise kadar bu çocuklar bizi ziyarete geliyorlar. Ben buna çok mutlu oluyorum. Şu anda Güneş'te okuyan 3. sınıfta çocuklarımız hala geliyorlar. Öğretmenim okulumuzu gezebilir miyiz? İşte elinizi öpebilir miyiz? Bu bizi çok çok mutlu ediyor. Burası bizim ailemiz, sizin aileniz. Biz artık aile oluyoruz. Çocuklarımızı her zaman bekleriz. İnşallah ben katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi çocuklarımıza törenle diplomalarını vereceğiz. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Hüseyin, Hüseyin, ya ben gel. Hüseyin, okul bitti ama bizi unutma, tamam mı? Memnun oldum. Hemen al yerine. Çınar, Çınar da. Ömer Koç. Ömer Avcı. Ömer Avcı. Ömer Yoldaşoğlu. Oğuzhan. Eslem.
Ali.
Eymen Akın.
Büyüyünce anneciğim seni doğum
Elif.
Orada arkada bak.
Elif Akın.
Hocam. Çektim hocam.
Biraz sonra panoda tek tek aile aile çekileceğiz. Ben önce bir sınıf resmimizi çekeceğim. Evet. Çocuklar. Şimdi dörder adım masaya çıkacak şekilde öne yürüyoruz. Gelin bakalım. Gel. Gel, gel, gel. Gel bana doğru. Buraya kadar gel. Gel, gel, gel.
Ve çok güzelsin. Hocam böyle gel istersen. Sen daha iyi çek.
İyi çekebildiğin yere. Ben Alperen'e
Elif. Çıkart. Çıkart bak onlar gibi yap. Bakayım diploma nerede Elif? Diploma nerede? Kaldır diplomayı. Diplomayı kaldır. <laughs> Çok iyisin.
At kızım.
Yükseğe, yükseğe, yükseğe.
Yükseğe yap. En yükseğe. En yükseğe.
<laughs> Ay, ay çok güzel bu.
At kızım. En yükseğe.
Çocuklar şimdi annelerinizin yanına gidelim. Keplerinizi takıp gelin. Fotoğraf çekeceğiz.
Gel Elif.
Elif gel anne.
Gel kızım gel. Gel. Gel yavrum. Gel.
Gel öpeyim.
Kepini taktı zaten. Hadi tebrik ederiz.
Taktı. Tebrik ederim seni.
Anlamadı o. <laughs>
Bu ne?
Tebrik.
O diploma, açma onu.
Sonra açarsın.
Diploma o.
Mezun oldun artık.
Yürüyorum.
Onu sonra geri vereceğim ben.
Gel resim çekinelim birlikte.
Dursun. Tamam, ben çekeyim size.
Şu maskeyi indir.
Geçin. Geçin şöyle.
Hala iniyorum.
Gel. Gel kuzum. Maskeyi indir şöyle. Hı, hadi.
Geri gider misiniz?
Kepini tak.
Geri gidin kızım. Ya da ben geri gideyim en iyisi. Bakın bana.
Yine
Elif, Feyza.
Gel. Gel yanıma gel.
Feyza bak sen de. Oo, çok güzel diploma. Tamam, çektim. Öğretmenin yanına gidelim de öğretmenle çekilelim.
Evet. Tamam.
Hadi bakalım öğretmenin yanına.
Ben ayakkabımı giyemedim.
Elif, neler hissediyorsun?
güzel şeyler.
Anlat bakalım neler hissediyorsun?
Kendim mezun oldum.
He? Mezun mu oldun sen?
Evet.
Neden mezun oldun? Bu hangi okul?
Bir ana sınıfını bitirdim.
Harikasın sen ya. Biliyorsun bu işi, aferin. <laughs>
Artık birinci sınıfa başlayacağım.
Evet, seneye birinci sınıfa başlayacak Elif.
Yani yaklaştım demek.
Süpersin.
Birinci sınıfa gideceğim.
Evet. Şeyle, hocamın yanında zaten geliyor bize doğru. Hocam.
Bunu açacağız mı?
Açabilirsin, o senin şeyin. <laughs> Önemli değil.
Teşekkür ederiz hocam. Her şey için çok.
Vallahi çok güzel oldu. Sağ olun.
Yalnız şey olacaktı yani, böyle bir garip gibi olacaktı.
Teşekkür ederiz. <laughs> Sağ olun.
Grup olsun şey yapsın.
Sağ olun.
Onu da Meral öğretmen kabul etti.
Evet.
Ben hala
Ha, ben de hani başka hepiniz gelirsiniz diye düşündüm.
Onu ama çıkarmasaydın. <laughs>
öğretmen dedi.
Zaten
Ha.
Gelmesin.
Aa, Elif Akın için mezuniyet yazıyor. Ters tutuyorsun ama.
<laughs> Elif Akın mezun oldu anaokulundan diyor.
Alakalı bitireceğim.
Hadi öğretmeniyle bir resim çekin.
Tabii.
Oraya da gidelim.
Gel. Gel.
Panolarını gel.
Şurada, evet.
Kızımın fotoğrafı da var zaten, ben yaptım.
Evet. Yaptınız mı hocam?
Fotoğraf çıkarttım böyle cübbeli. Hadi bakalım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Cübbeli cübbeli.
<laughs> Cübbeli fotoğraf yaptım.
Gel.
Gel annen de gelsin.
Gel.
Baban da gelsin.
Annem.
Şöyle bir çekilelim birlikte. Gel. Gel Feyza
4 numaram olacak. Hadi.
<laughs> Çekiyorum. Çekiyorum. Çektim.
Teşekkür ederiz.
Sırf Elif'le sizi çekelim hocam be.
Tamam.
Aa, o çıktı.
Oraya da gidebiliriz.
Orada da gideriz de kalabalık nasıl olsa hocam, burası da çok güzel.
Orada da çekelim. Evet, azalsın orası. Hadi gel bakalım. Şöyle sandalyelere dönelim arkamız.
Ya bu duruyor, sinir oldum.
Olur şey değişsin. Selma oradan çekilin tatlım.
Yok, siz de gelin yine.
Sizinle de çekilelim tekrar.
Olsun, öyle de çekebiliriz. Gel bakalım bir de şöyle.
Ben bir daha mezun olacağım. Tam 1 milyon tane.
Evet, sevdin mi? Sevdin mi?
1 milyon.
Sevdin değil mi? Ağladın, boşuna gitti bak o ağladı.
Çekiyorum.
Bilmiyorum.
Hadi.
Güzel güzel, hiç oynama. Çekiyorum. Feyza sen de bak Feyza.
Bak bak babaya bak.
Feyza. Ay.